Bazı şeyleri tecrübe ederiz ki.
Merhabalar. Nasılsın? Canım.
Hı hı. Özür dilerim ben hocam.
Bayılıyorum sana. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Ve seni herkese tavsiye ediyorum.
Aa, bir dakika Harun Hocam, siz de meşhur insan değil misiniz?
Ben bir bağımlı annesiyim.
O ç- sosyal medyada çalışmalar yapan.
Evet, ben o meşhur insanım.
Aa, şöyle onur duydum şu an.
Evet, ben oyum.
Nasılsınız efendim? Nasılsınız?
İyiyim kuzum be ve, ve ben seni herkese söylüyorum. Seyredin diyorum. Bakın narkoloğu seyredin.
Teşekkür ederim.
Çok güzel şeyler söylüyor diyorum. Hani e, seninle gurur duyuyorum ha bu arada. Şimdi sen, ben senden bir şey istiyorum.
Sen beni sen benim yayınıma bağlandın ya. Ben gurur duydum şu an. Ben şu an çok mutlu oldum. Çok mahcup, yani çok farklı hissediyorum.
Ay kuzum benim.
Ve yani e, izlerken böyle şey olarak izlediğim bir insandınız.
Canım benim ya.
Çok çok gurur duydum şu an. Teşekkür ederim böyle yayına bağlandığınız için. Şok oldum yani.
Ben, ben sana teşekkür ederim.
Hani Erdoğan bağlansa bu kadar şok olurdum. Samimi söylüyorum. N- e, nasılsınız efendim?
Ben sana teşekkür ediyorum.
Yani
Şimdi senden ne istiyorum biliyor musun?
hı hı.
Ee, bağımlı annelere, babalara ne söyleyeceksin? Onları söyle bana. Biliyorsun, e,
Bağımlı annelere, babalara. Hı hı.
evet kuzucuğum. Hadi ben seni dinliyorum şimdi.
Okey. Şimdi e, bağımlı bir bireyle anne babalar bir, bir çocuklarıyla bağımlı çocukları iletişim kurarken şunu göz önünde bulundurmalılar. Normal bir insanla iletişim kurmuyorsun. Bir bağımlı ile iletişim kuruyorsun. Psikolojisi tahribata uğramış, maddenin etkisiyle akli melekeleri kaybolmuş bir insanla iletişim kuruyorsun. Bir temel kural. Onu anladığınızı hissettirmeniz lazım. İnsanlar neden beni seviyor? Aynı yoldan geçtik. Ben onları anlıyorum ya. O yüzden faydam oluyor insanlara. Onu anladığınızı hissettirmeniz lazım. Yargılar gibi konuşmayacaksın. Sen nasıl böyle yaptın, nasıl çaldın, nasıl parayı yedin? Onu yaptı o adam bir kere. Değiştiremezsin. Ama bir daha yapmaması senin elinde. Çocuk sana eve ya da işte bir şeye zarar verdi, buzdolabını sattı, uyuşturucu için bir şey yaptı. Onu yargılayıp döversen bir sonuç elde edemezsin. Giden şey gelmez. Ama onun bir daha o davranışı yapmamasını istiyorsan onu anladığını belli edeceksin. Ona e, affedici olacaksın. Yaptığı hataları kabul etmeyeceksin. Bak, yaptığı hataları kabul etmeyeceksin. Kırmadan, telkinlerle doğru bir şey yapmadığını vurgulayacaksınız ona iletişim kurarken. Kesinlikle nasihat öğüt sevmezler. Bir bağımlı nasihat öğüt sevmez, nefret eder. En nefret ettiği şey nasihattır bağımlının. Ama nasihatı cümlenin içerisine güzel şifreleyip verirsen bu bir sanattır. Onu yapman lazım. Yani bir bağımlıya işte eroin içme, met içme, bunu içme. Bunlar fayda etmez. Adam onu içiyor. İçme demenle mi içmeyecek senin? Ama neden içmemesi gerektiğini doğru cümlelerle ona söylersen onu kazanabilirsin. Yaşanmış örnekleri vurgularsan, yani internetten, sosyal medyadan gördüğün yaşanmış hayat hikayelerini ona böyle telkinlerle gösterirsen, evet onu kazanabilirsin iletişim kurarken. Tekrar söylüyorum, kural bir, onu anladığınızı hissettireceksiniz. Affedici olacaksınız. Yaptığı hataları kabul etmeyeceksiniz. Ama yeni hatalar yapmaması için de e, ona o şekilde yaklaşacaksınız. Ve şöyle bir şey var. İyi bir dinleyici olsunlar.
Çok az konuşsun anne baba. Bıraksınlar çocuk konuşsun. Çocuğu çözmeleri için, anlamaları için, neden madde içtiğini çözebilmeleri için onu konuşturmaları lazım. Ne yapıyor babalar, anneler? Geçiyor çocuğun karşısına bir saat nasihat veriyor. Şöyle yapma, böyle yapma, ay şudur, budur, budur. Sen anlatma. Bırak çocuk anlatsın. Çocuk anlatsın ki çocuğu çözebilirsin. Çocuktan alabilirsin anlattığı cümlelerin arasında yakalayacaksın onun niye içtiğini. Anlatabiliyor muyum? Ee, bu çok önemli. İyi bir dinleyici olsunlar.
Evet canım benim. Ben e, biliyorum da bunları senden, senden duymaları çok önemliydi.
E, iyi bir dinleyici olsunlar. Hı hı. Ve
Senin anlatman, çünkü gençler gerçekten seni dinliyorlar, anlıyorlar.
hı hı.
Ee, ben bir kim kime tavsiye ettiysem senin videolarını seyretsin diye e, çok güzel e, tepkiler alıyorum. Bana diyorlar ki nereden tanıyorsun? Hiçbir yerden tanımıyorum. Sosyal medyadan tanıyorum. Çok da hoşuma gidiyorsun.
Hı hı.
Çok rahatsın. Çok açık sözlüsün.
Teşekkür ederim.
Ee, böyle e, senin gibiler örnek olmalı. Yani örnek oluyorsun zaten. Ama her bırakan senin gibi olmalı bence. E, bizler uğraşıyoruz.
Hı hı.
Elimizden geleni yapıyoruz biliyorsun. İyi kötü herkes biliyor. Ama e, bizim siz, sizin gibilere,
Ya Hayri abla, sosyal medya bir enstrüman ama daha böyle reel bir şeyler yapmamız lazım.
evet.
Reel bir şeyler yapmamız lazım.
E, sizin gibilere ihtiyacımız var ki real bir şeyler yapalım.
Çocuklarınıza da şu öyle demeyin, şunun gibi olmalısın.
Efendim? Efendim Hayri abla?
E, bu, bu adım. Ama senin gibilere ihtiyaç var ki real bir şeyler yapalım.
Hı hı.
Yani sen e, senin gibi e, senin memleketinde on kişi, yirmi kişi, benim memleketimde on kişi, yirmi kişi. Böyle böyle çoğalırız. Ama senin gibi olacak.
Hı hı.
Yani senin yaptığın, senin gittiğin yoldan gitmesi lazım ki bir şeyler alabilelim. Ee, senin verdiklerini o, o gençlerimiz de versinler.
Evet.
Ee, annelere tabii bu arada çok iş düşüyor.
Hı hı.
Anne babalara da çok iş düşüyor. Senin e, biraz anlayış ve o, o eli, e, o eli bırakmamaları lazım. Öyle değil mi kızım?
En çok annelerin ciğeri yanıyor. Ben kendi hayatımdan biliyorum. Ben eve gelmediğim zaman babam uyurdu, annem uyumazdı. Ben üç gün, beş gün, bir hafta met içip dışarılarda gezerdim uyumadan. Annem benim merakımdan pencerenin dibinde hiçbir şey içmeden bu başına bir şey mi geldi korkusuyla bir hafta uyumadan beni beklerdi.
Çok teşekkür ederim.
Aferin kızım.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İnşallah sonuna kadar gidersin. Allah yolunu bahtını açık etsin.
Hayri anne, ben diyorum ki Sedef Hanım da Sedef Hanım da bayanlar için bir akım başlatsın sosyal medyadan. Benim yaptığım şeyin aynısını.
Bence de başlasın.
Tabii ki.
Çünkü ba- bayanlarla ben tam tam anlamıyla iletişim kuramıyorum.
Bence de başlasın.
Hani bayanların daha özel şeyleri var ya Sedef abla. Yani ben bazı şeyleri
Hı hı.
Evet.
soramıyorum, utanıyorum sorarken. Ama sen bir bayan olarak her şeyi sorarsın ona.
Evet.
Ben bir erkekle daha rahat iletişim kuruyorum. Hem cinsin. Ama bir bayana bazı şeyleri sorarken utanıyorum hani ayıp olur diye. Ama sen bunu yapabilirsin. Onu çözmek için, tanımak için, doğru
Tabii bizim gençlere
Tabii.
şifa tekniğini anlatmak için.
ihtiyacımız var. Gençlere. Genç
Hı hı.